Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte en güzel Zara yeni sezon elbiseleri deneyeceğiz ve gerçekten hepsi birbirinden güzel. Hiç zaman kaybetmeden hemen videoya geçelim. Keyifli seyirler. Bakar mısınız? Bu kadar güzel bir elbise olabilir mi? Çok sade, çok şık, çok zarif ve çok rahat bir elbise. Ve ben bu elbisenin keten olduğunu düşünüyorum. İçeriğine bakıp sizinle mutlaka video esnasında paylaşacağım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir elbise. Bu kadar sade ve bu kadar zarif bir elbise. Bilmiyorum. Çok güzel. Şöyle arkasında hoş bir yırtmacı olan ve şurasında da böyle küçük bir açıklık detayı olan hoş bir elbise. Şurada fermuarı var. Şöyle giyimi oldukça rahat. Askılarıyla hiçbir şekilde oynamadım ve şöyle gerçekten tam ayarında askıları olan bir elbise. Yaka bölümüne bayıldım. Çok güzel. Evet, şöyle uzunluğu bu şekilde elbisemizin. Tam bir yaz elbisesi. Çok şık, çok sade, çok sofistike.
Şöyle su gibi. Arkasının yırtmacı da çok hoş bir detay olmuş. Oldukça rahat ve çok beğendiğim elbiselerden bir tanesi oldu. Bakalım sırada ne var? Devam edelim. Fiyat ve kodu bu şekilde. Şu anda dünyanın en güzel elbiselerinden bir tanesiyle daha birlikteyiz. Şöyle bir bakar mısınız? Şöyle arkadaşlarım, nasıl güzel kesimi var, nasıl güzel dikimi var. Şöyle bakar mısınız? Çok hoş. Pırıltısı ayrı güzel. Bu yaka detayı ayrı güzel. Gerçekten çok beğendim. Arkadan görünümü bu şekilde elbisemizin arkadaşlar. Çok güzel bir strapless elbise. Şöyle size kumaşını göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Pırıltıları, ışıltıları çok güzel bir elbise. Bugüne kadar giydiğim en güzel elbiselerden bir tanesi diyebilirim. Gerçekten çok hoş. Şöyle özellikle bu yaka detayı kalp ben. <laughs> Arkada şöyle uzun bir fermuarı var. Giyimi oldukça rahat. İlk elime aldığımda birazcık ağır olduğunu düşündüm bu elbisenin ama üstümde son derece rahatım. Hiçbir ağırlık hissetmiyorum. Aksine kendimi çok iyi hissediyorum. Böyle kendimi bir yıldızmışım gibi hissediyorum. Çünkü o kadar güzel parıldıyor ki bakar mısınız? Evet, tam bir star kıyafeti. <laughs> Bu elbiseyle kendimizi star gibi hissedersek bu normaldir. Biz starız ve bu elbise de bizim için uygun bir elbise. <laughs> Girdiğimiz ortamda tüm gözlerin bize döneceği elbiselerden bir tanesi. İnanılmaz göz alıcı ve zarif bir elbise. Şahsen ben çok beğendim arkadaşlarım. Bakalım sırada hangi güzel elbise var? Devam edelim. Gri strapless elbisenin fiyatı ve kodu bu şekilde. Evet arkadaşlarım, şöyle mavi bir elbiseyle karşınızdayım. Bu elbisenin de bu tatlılığına bakar mısınız? Gayet hoş, gayet şık bir elbise. Hatta böyle cepleri de olan bir elbise. İnanılmaz rahat. Ben çok seviyorum böyle cepleri olan <laughs> elbiseleri. Çünkü hem cool bir havası oluyor hem de çok şık duruyor. Elbisemizin arkadan görünümü bu şekilde. Çok tatlı değil mi? Gerçekten çok güzel. Şöyle bele doğru daralıp sonrasında böyle genişleyen bir elbise. Vücudu da çok güzel gösteren elbiselerden bir tanesi diye düşünüyorum. Hatta sanki böyle Marilyn Monroe'nun üstündeki o beyaz elbiseye benzettim ben birazcık. Buradan bağlıyoruz. İstediğimiz gibi bağlayabiliriz. Ben bu şekilde uygun gördüm. Bunu daha kısa da yapabiliriz, daha uzun da yapabiliriz. Tam bir yaz elbisesi. Hoş bir elbise. Rengi gerçekten çok güzel, çok beğendim. Çok hoş bir elbise. Arkadan görünümü bu şekilde. Böyle uçuş uçuş etekleri olan Hem çok hoş hem de çok şirin bir elbise. O halde arkadaşlarım, bakalım sırada hangi güzel elbise var? Devam edelim. Mavi elbisenin fiyatı ve kodu bu şekilde. Şu anda başka bir muhteşem elbiseyle daha karşınızdayım. Şöyle bir bakar mısınız? Çok güzel. Şöyle arkadaşlarım, üstte duruşu gayet hoş. Böyle yanlarında drape detayları var. Çok şık. Kollarına bakar mısınız? Çok asil. Ve uzunluğu da bu şekilde. Çok hoş. Ben çok beğendim şahsen. Özellikle düğünlerde, davetlerde giyilebilecek gerçekten çok hoş bir elbise. Pırıltılarına ayrıca bayıldım. Şöyle arkada hoş bir sırt dekoltesi var. Gayet hoş, gayet şık. Ve şöyle şuraya kadar bir fermuarı var. Giyimi de oldukça rahat. Şık bir elbise. Çok güzel, çok şık. O halde devam edelim. Bu ışıltılı elbisenin fiyatı ve kodu bu şekilde. Evet arkadaşlar, şu anda dünyanın en tatlı çiçekli elbisesini deniyor olabilirim. Çok şirin, saten bir elbise. Şöyle üstündeki çiçek desenleri gerçekten çok hoş, çok kibar. Arkadan görünümü böyle. Şurada bir bağlamak için detayı var. Etekleri bu şekilde. Hem rengi çok güzel hem de kesimi dikimi çok farklı. Çok şık. Zaten yaz mevsimi dendiğinde de hani böyle tatlı çiçekli bir elbise ister biliyorsunuz. O çiçekli elbise neden bu olmasın? <laughs> Gerçekten çok beğendiğim hoş elbiselerden bir tanesi. O halde devam edelim. Çiçekli elbisenin fiyatı ve kodu bu şekilde. Evet, böyle renkli bir elbiseyle daha karşınızdayım. Uzunluğu böyle hoş bir elbise. Straplez yaka bir elbise. Üstte duruşu şu şekilde. Şöyle bir tül detayı var üstünde. Son derece rahat bir elbise. Yanlardaki drapeler çok hoş. Arkadan görünümü böyle. Bu güzel elbiseden sonra bakalım sırada ne var? Devam edelim. Bu rengarenk elbisenin fiyatı ve kodu bu şekilde. Zara'da şu an çok güzel bir elbise deniyorum. Nasıl pırıl pırıl parlıyor. Gerçekten çok güzel bir elbise. Kumaşını göstermek istiyorum. Şöyle. Çok zarif, çok şık bir elbise. Özellikle yaz düğünlerinin, nişanlarının ve özel günlerin yoğun olacağını düşünürsek böyle bir elbise dolabımızda yer alsa hiç fena olmaz değil mi? Şöyle eteklerinin uzunluğuna da ben bayıldım arkadaşlarım. Arkadan fermuarı var. Giyim oldukça rahat. Ben şöyle askılarını elimle tutuyorum çünkü askıları benim için biraz fazla uzun.
Bu gold güzel elbisenin fiyatı ve kodu bu şekilde. Zara yeni sezon elbiseler inanılmaz güzel. Özel günlerde, davetlerde kullanabileceğimiz türden hoş bir elbise. O halde bakalım sırada hangi güzel elbise var? Devam edelim. Beyaz strapless mini elbisenin fiyatı ve kodu bu şekilde. Evet arkadaşlarım, böyle çok hoş turuncu bir elbise. Şöyle yanlarda açıklık detayları var. Farklı bir elbise, hoş bir elbise. Bu hoş elbiseden sonra bakalım sırada ne var? Devam edelim. Turuncu elbisenin fiyatı ve kodu bu şekilde. Evet arkadaşlarım, bir videonun daha burada sonuna geldik. Umarım keyifli izlediğiniz bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Yorum yapıp bana destek olursanız da çok mutlu olurum. Hepinizi çok seviyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sevgiler.